Hepinize merhabalar arkadaşlar. Konum bildiriyorum. Bildireyim mi Derin?
Derin acabımızsınız.
Derinle kanalına hepiniz hoş geldiniz arkadaşlar. Bizim bugün neyimiz var?
İncimiz var.
<laughs> Evet, yanımda İnci'miz var yanımızda.
Hayır. İncicik var.
Ama bugün bu kızın neyi var arkadaşlar?
Yarışması var arkadaşlar.
Arkadaşlar Derin'in bugün Türkiye Şampiyonası var. Çok heyecanlıyız. Derin, ne hissediyorsun?
Heyecan alabilir miyiz Derin Hanım? Heyecanlıyım efendim.
<laughs> Arkadaşlar sabah 6'da kalktık. Ben dün Derin'in saçlarını örmüştüm. Bir alıştırma yapayım falan diye. Sabah kalktık 6'da tekrar tek tek açtım, tek tek ördüm.
Alıştırma.
Ben ördüm. <laughs>
Sen ördün. Sen.
Arkadaşlar böyle kombini, böyle yarışmacı grup kıyafetleri böyle. <laughs> Geldik şimdi. Ben de çok heyecanlıyım.
Kız dondu
Kalbim güm güm. Ay çok iyiler, çok güzel dans ediyorlar. Grup halinde, takım halinde çıkacak Derin. Çok güzel dans ediyorlar. İnşallah emeklerin karşılığını alırlar. İnşallah hak eden kazanır. Kazanıp kazanmak bir yerde çok da önemli değil aslında arkadaşlar. Derin'in ve diğer arkadaşlarının aslında bizim için buraya, bu sahneye çıkıyor olması bile çok büyük bir başarı, çok büyük bir gurur verici bir olay zaten. Hani kazanıp kazanmamak çok da önemli değil ama tabii ki kazansalar, emeklerin karşılığını alsalar onlar da çok mutlu olurlar. İşte ne diyeyim, hepinize çok teşekkür ederim. Çok güzel dualar ettiniz. Derine destek oldunuz. İyi ki varsınız. Şimdi Derin içeri geçince ben oradan Derin'i çekmeye başlayacağım, devam edeceğim. Yarışma bittikten sonra sizlerle işte bu videoyu paylaşmış olacağım. Siz izliyor olacaksınız. Öyle arkadaşlar. Kanala abone olmayı unutmayın lütfen. Hepinizi çok seviyorum. Derine şans.
Hoşça. Hay doğru. Hoşçakalın mı?
<laughs> Hoşçakalın diye arkadaşlar, o kadar heyecanlı. <laughs>
Hepinize merhaba arkadaşlar. Ben Derin. Yarışmaya gireceğim bir iki saat sonra.
Hayır, şey yapıyordun ya. Hepinize merhabalar arkadaşlar. Ben Derin, 8 yaşındayım.
Bir saniye ver bana. Hepinize merhabalar arkadaşlar. Ben 8 yaşındayım. Başak Burcu'yum. Bu kadar.
<laughs> Çok heyecanlı arkadaşlar, çok.
Thank you. Aboneler
Akşam ağladı uyumadan önce.
arkadaşlar. Aboneler ve
<laughs> Evet.
like'lar, yorumlar geldiyse videomuz başlasın.
O da İnce evet. <laughs> Tamam arkadaşlar, ben size çekmeye devam edeceğim yine. Yarışımı.
Titriyorum şu an.
Derin. <laughs> Arkadaşlar çok az kaldı Derin'in çıkmasına şimdi.
Bak şimdi hop ben böyle aç dururken ince
<laughs> Arkadaşlar çok kalabalık. Aşırı kalabalık. Şimdi kapıların açılmasını bekliyoruz. Gireceğiz içeri. Derin, sakın elimi bırakma.
kapı bir mucize. Kapı bir mucize.
Evet arkadaşlar, kapılar açılıyor. Çok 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 heyecanlıyım. Hadi Hasan, Derin'in elini tut, sakın bırakma.
Oo.
Arkadaşlar biz içeri giriyoruz.
Derin.
Lütfen dua edin. Derin. Derin. <laughs> Arkadaşlar biz girdik, salondayız.
Derin çok şaşkın.
Evet, salona girdik. Yerimizi aldık buraları. Böyle sahne burası arkadaşlar. Derin çıkacak ve dans edecek.
Arkadaşlar Derin jüriden korkuyor.
Neden?
Ben de aynısını
<laughs> Derin çok heyecanlı arkadaşlar. Çok çok heyecanlı. Aşkım heyecan yapacağın hiçbir şey yok. Her zaman gibi çıkıp dansını edeceksin Derin, tamam mı? Derin. Tamam mı? Çıkıp dansını edeceksin, bu kadar. Evet, çık ve dansını yap. Arkadaşlar sahne burası, gösterdim. Çok heyecanlıyız. Elim ayağım titriyor. Kalbim yerinden çıkacak. Bir sürü çocuklar var. Ay inşallah.
hepsinin de saçı afro. Arkadaşlar ve hiç kimse gelmedi bizim gruptan.
İnşallah çok güzel geçer.
Sadece benim.
<laughs> Gelecek aşkım, arkadaşların yolda geliyorlar. Arkadaşlar ben şimdi kulisin arkasına geçtim. Derin'i arıyorum. Nasıl bu burası da? Derin! <laughs> Ben geldim. Oturuyor musun burada? Arkadaşlar kulisin arkası burası. Bunlar da bizim Riya'dan diğer grup. Bilhan hocamız. Derin sana bir şeyler getirdim. Simit var, açma var, tost var, su var içinde. Tamam mı? Yersen bu yanında dursun, tamam mı bebeğim? Derin heyecanlı mısın? Arkadaşlar Derin çok heyecanlı. Ama bu kadar heyecanlı olmana gerek yok. Miray gel Derin'in yanına.
Bitirdikten sonra bu şekilde
Hadi birlikte oturun siz. Ya bu da Miray'ımız, gruptan diğer arkadaşımız. Diğerleri de birazdan gelmek üzereler. Yoldalar. Derin çok heyecanlı arkadaşlar. Derin, seni çok seviyorum. Kalbim seninle, tamam mı? Kalbim seninle ve arkadaşlarınla. Derin duydun mu beni? Kalbim sizinle, dua ediyorum. Sizi çok seviyorum ve çok güveniyorum. Yapabileceğinize inanıyorum. Tamam mı? Siz de kendinize inanın, tamam mı? Kimsenin inanmasını beklemeyin. Önce kendiniz inanın kendinize, tamam mı? <laughs> Hadi ben gidiyorum. Derin ben gidiyorum. Seni seviyorum, bir yere ayrılma. <laughs> Arkadaşlar bu Asya. Asya anlat şampiyonluklarını biraz dinlesin arkadaşlar.
Ben 3 sene önce Türkiye birincisi, geçen sene ikinci, bu sene de üçüncü oldum.
Evet dünyada.
Aynı zamanda da dünyada üçüncüyüm.
Evet dünyada 3. Asya'mız. Söyle adresini, Instagram adresini takip etsinler.
Asya Flow.
Asya Flov arkadaşlar. Derin de çok seviyor. Çok başarılı bir gencimiz. Çok seviyoruz Asya. Başarılarınız daim olsun aşkım. Teşekkür ederiz aşkım. Hoşça kal. Merhaba. Süheyda hocamız geldi arkadaşlar.
çok güzel bir gün.
Evet.
Günü çok güzel kapattık. Bugün inşallah güzel kapatacağız.
Evet. Bugün de çok güzel kapatacağız inşallah.
Dedi hoca otursunlar dedi.
Tamam. Derin.
İçeriye gerek yok dedi.
Derin hadi geç otur. Arkadaşlar Derin sahne arkasından geldi. Hocaları biraz otursun yorulmasın dedi. <laughs> Serdar abimiz de burada.
Eray gel böyle.
Arkadaşlar Derin daha çıkamadı. <laughs> Ankara'dan mı Nisa? Nisa Ankara'dan bir arkadaşı Derin'in. Instagram'dan tanıştılar. Nisa da çok güzel dans eden bir güzel kızımız.
Arkadaşlar bir şey diyeceğim.
Evet.
Bu arada ben yani karışık tanıştık. Ben daha hatırlamıyorum.
Evet. Instagram'dan tanıştılar ve Nisa Ankara'dan Derin'e hediye getirmiş. Ver hediyeni. Çok teşekkür ederiz Nisa'cığım.
Seni seviyorum yazıyor.
Ya inanmıyorum ya.
Anne bunu da
Arkadaşlar seni çok seviyorum yazmış.
bak. Baskı. Ben diyorum bunu.
Baskı. Bas buraya. Benim koluma bas Derin, benim koluma.
Aç aç.
Açık değil. Arkadaşlar bu bilekliği de ben Beşiktaşlı olduğum için Derin bana yaptı.
Açıyor mu?
Ve bugün takmamı istedi. Anne dedi şansımız olsun, şans getirsin dedi bilekliği tak. Arkadaşlar baskı. Derin çok basamadı ama kelebek baskısı çok güzel. Aç bakalım hediyeni Derin.
Çok meraklıyım.
Ay çok güzel bir şey. Derin'i düşürüp de Ankara'lardan hediye getirmen o kadar güzel bir şey ki.
Derin.
Derin açamıyor arkadaşlar. Ya şu takaya bak.
My Melody'yi de çok seviyorum.
Ya çok güzel. Derine de çok yakışacak eminim. İlk fırsatta takacağız Nisa.
Teşekkür ederim.
<laughs> Al bakalım. Ha, ben alayım. Tut babası. Baskını da ver bana.
Baskı burada ben yap.
Ay, hiçbir yerine basma. Şu an hiçbir yerine basma. Hayır, şu an hiçbir yerine basma.
Yarışma şöyle gidilmiyor mu?
Evet kapat. Aslı sen ne yiyorsun Aslı? <laughs>
Görüşürüz.
Görüşürüz Nisa'cığım. Öpüyorum seni.
Bebeğim. Yok ben şey.
Ver baskını bana. <laughs>
Gördün. Ya ben çevirmedim. Ben de hiç çevirmedim. Bana hiç vermedi ya.
Oo, soruyorsun.
Ben sana Oo. D mi C mi? D.
Oo!
Daha derin giriş sahneye çıkamadı arkadaşlar. Mola verdik ve oyun oynuyorlar. Çok sıkıldılar.
Aşk mı para mı?
Dihan hocamızı tebrik edelim mi? 4. oldu. Dün derece aldı. Tebrik ederim aşkım.
Ne dedi? Aşk dedi. Ay bence para. Sen aşk dedi.
Arda.
Ne oldu şimdi? Ne oldu şimdi? Kim kime soru soruyor?
Ben de aşk. Ben soru soruyorum Arda'ya ve para mı aşk mı dedim, aşk dedi. Ole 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 ole.
<laughs> Peki Derin ben sana sorayım. Para mı aşk mı?
Para.
<laughs>
Bence de para, para. Adalet.
Ben cevaplayayım.
Bence para Deniz.
Bence para.
Bence aşk.
Evet.
Ya bir şey söyleyeceğim.
Hayır.
Para
Sen aşkı ne biliyorsun?
olunca otomatikman
<laughs>
Biliyorum.
erkekler de
Yiyeceğim ben seni.
Bir dakika cevaplıyorum. Şöyle.
bir saniye.
Zengin aşk.
Ya zengin aşk. <laughs> Arkadaşlar ben şimdi burayı sonlandırayım. Bunlarınki aşktı meşti. <laughs> Derin. Öpeyim seni, öpeyim seni. Gel öpeyim. Seni çok seviyorum.
Evet.
Derin, söylediklerimi unutma.
Hazırsak 169 burası.
Derin.
Hazır mıyız? Okey. 3, 2, 1, buyurun.
Üçüncü.
Arkadaşlar ilk üçe girdik.
Büyük takım küçük çocuk Hip Hop Türkiye üçüncüsü 466.
İlk ikiye girdik. İlk ikiye girdik arkadaşlar.
Çocuklar orası ikinci tersi.
Gel. Fotoğraf çek. Ne olur video, ben video çekiyorum.
Nerede sizinkiler?
Ya videodan fotoğraf çekeriz. Video çekiyoruz. Çekilir misin lütfen? Video çekiyorum. Bir dakika.
467'yi arıyoruz şu anda. Neredeler? Çocuklar sizi birazcık daha böyle alalım. Böyle alalım.
Ne olur birinci olsunlar. Bir mi iki mi lütfen? Allah'ım kalbim duracak. Elif. Derin seni çok seviyorum. Elif. Bir şey söyle. Bir dakika, bir dakika. Arkadaşlar bir dakika. Ya birinciler ya ikinci derin.
Buldum abi seninkileri. Peki.
Hadi.
Büyük takım, küçük çocuk, ikincileri 400, ikinciyi anons ediyorum. 469.
Helal olsun. İkinci oldunuz. Helal olsun. Arkadaşlar derin geri ikinci oldu. Yerim seni. Aferin. Şunların mutluluğuna bakın arkadaşlar. <laughs> Gurur duyuyorum sizinle. Aferin size.
Türkiye şampiyonası ikinci oldu Derin ve arkadaşlar göster madalyonu Derin. Arkadaşlar. <laughs> Özür dilerim, ağlamaktan konuşamıyorum.
Arkadaşlar ikinci olduk.
<laughs> Aferin size, tebrik ediyorum.
Ben Gökçe ablaya ikinci olursam gidecektim. Oradalar, gideyim mi?
Tamam, önce bana arkadaşlara bir el sallayın. Arkadaşlar <laughs> destekleriniz için, güzel dualarınız için ve gelecek tebrikleriniz için şimdiden çok teşekkür ederim. İyi ki varsınız. Belki de gerçekten sizin desteklerinizle, dualarınızla geldiler. Hocam, Lia hocalarına çok teşekkür ederim.
Teyze, benim de annem ağladı mı?
Çocuklara çok... Bilmiyorum. <laughs> Arkadaşlar ben çok ağladım. <laughs> Gurur duyuyorum seninle, arkadaşlarına aferin size. Tebrik ederim. Arkadaşlar hoşça kalın. <laughs>
Hoşçakalın. Hoşçakalın.